Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Scary Teacher oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Örümcek şakası yapacakmışız. Bakalım göreceğiz. Açıklama kısmında arkadaşlar Instagram hesabımı, TikTok hesabımı, Discord hesabımı linkini koyacağım. Ve ayrıca çok sevdiğim bir tane, çok sevilen bir tane YouTube kanalının linkini koyacağım. Onları göz atmayı unutmayın diyorum. Ve kaldığımız yerden devam edelim.
<laughs> This will always be my favorite show.
Geçme yok ki. Keşke geçiş olsa ya. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Örümcek burada da bize eldiven gerekiyor. Eldiven olmadan tutamayız bunu biz. <laughs> Burada eldiven yok. Hızlıca mutfağa gidelim. Mutfağa bakalım. Hemen biraz hızlı olalım. Mutfakta yok. Basement'a bakalım. Mutfakta bulamadığım şeyi basement'ta nasıl bulacağız ki? Burada da yok zaten. Bulamadık lan. Nerede oluyor ki bu? Öyle aklım almıyor şu an. Nerede olabilir? Burada yok.
Bulmamız lazım onu hızlıca.
Wow, I'm really beautiful.
Nerede bu ya? Olmadan yapamayız çünkü. Allah Allah. Yok. Ben atladığım kadarıyla karşı taraftaki odada mı olabilir? Telefon kasıyor. Telefon kasıyor. Telefon, telefon, telefon. Allah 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 kaç.
I will get you now, rat, and skin you alive!
Ya telefon kastı ya. Replay'di. Hatırladığım kadarıyla ikinci katta o örümceğin olduğu odanın karşısında bir tane daha oda olacak. Muhtemelen orada. Bilmiyorum, belki orada da olmayabilir de. Bakacağız. Ya şunda atlama olsa çok iyi olacak ya.
<laughs> This will always be my favorite show.
Abi bunu mu izleyeceğiz? Bunu yaptıklarını mı izleyeceğiz ya? Şimdi merdivenden yukarı çıkalım hemen hızlıca. Hop. Şunu al. Bu arada doğru gidiyorumdur inşallah. Ha bak buradaymış. Şimdi örümceği almaya gidelim. Oba aldım. Şimdi bu örümceği nereye koyacağız? Bunun oturduğu, bulunduğu yerde bir tane kitap olacak.
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Oldu galiba. Kaç. Umarım olmuştur. Yanlış yapmayalım da. Evet arkadaşlar, korkunç öğretmenimiz yavaş yavaş şakamızın olduğu bölgeye doğru gidiyor. Hadi. Biraz daha hızlı ol lan. Evet. Geldi.
What on earth is that on my face? Oh, get it off me!
<laughs>
Get it off now!
Evet. Bu bitti. Şimdi bir bölüm daha oynayalım hızlıca. Saçını şey yapacağız. Saçını ya boyanacak ya da şey olacak. Kel olacak. Geleceği çok parlak olacak. Evet. Şimdi burada ya hızlıca geçmiyor ki, geçse.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Arkadaş hangi banyo? İki tane banyo var burada. Yani bu evin içinde iki tane banyo var. Ya tamam, öğrendim. Orada bir tane banyo var. Orası olacak muhtemelen. Buradan çık. Böyle git. Buradan dön. Buradan da böyle. Buradan. Hoba, tamam vardım. Bu ne? Heh, tamam oldu. Kaç. Tamam, şimdi öğretmeni bekleyelim. Ana enerji içeceği varmış. Hazır buradayken alalım onu. Hı, yarasın. Hadi bakalım. Evet.
Ah, time for a nice steam.
Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, beni daha fazla bu tarz oyun videolarının gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Videolarımıza yorum yazmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın diyorum. Açıklama kısmına Instagram hesabımı, TikTok hesabımı, <laughs> Discord sunucumuzun linkini koyacağım. Bir de ayrıca YouTube kanalının linkini koyacağım. Oyun kanalının.
Wow. Every color suits me. It should be illegal to look this good. <laughs>
Lan yanlış olmuş. Yani dediğim gibi linklerini koyacağım. Göz atmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım. Tekrardan deniyoruz. Hızlı geç şunu ya. Of. Atlama da yok.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Tamam, ben öğrendim. Ben nerede olduğunu öğrendim. Sen buraya gel bakayım.
There goes that stupid bell
Tamam, buraya gelsen. Kapıyı açmaya gel, biz yukarı çıkalım. Hop. Tamamdır. Hızlı ol. Allah. Lan bu ne biçim şey bu ya? Kaldım, takılı kaldım. Heh. Banyo değil. Hızlıca öbür odaya gidelim. Hemen banyoya hızlıca varalım. Evet, banyoya geldik. Ya bu sefer bu olacak galiba. Tamam. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Evet arkadaşlar, korkunç öğretmenimiz şaka yaptığımız bölgeye yaklaştığına devam edelim. Evet arkadaşlar, korkunç öğretmenimiz yavaş yavaş şaka yaptığımız bölgeye geliyor ve gelmiş bulunmakta. Evet.
Ah, time for a nice steam.
Bakalım şimdi ne olacak? <laughs> Muhtemelen saçları gidecek. Evet. Şimdi bakalım ne olacak? Hemen hızlı geç şu sahneleri. <laughs> Kel oldu. Ne oldu lan? Keltoş.
Where did all of my hair go? <laughs> How will I be crowned Miss World now?
Ağla. Ağla, saçların gitti. Evet, şuradan home diyelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, daha fazla yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı yorum yazmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın diyorum. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımın linkini, TikTok hesabımın linkini, Discord sunucumuzun linkini ve Cggg Delisi YouTube kanalının linkini koyacağım. Göz atmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.